Hocam.
Hocam ulemamız bu kadar sıkıntıları çekmişler. Bu ilimler bize kadar gelmiş. Hocam şu noktayı da çok az düşünüyoruz gibi geliyor bana. İlim mutlak manada yani bizim takvamızı arttırır mı? Takvanın artışına mı sebep olur? Yoksa tehlikeleri var mıdır yani?
Hocam Allahu Teala razı olsun. Gerçekten güzel bir soru sordunuz. Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. İlim araç, takva amaçtır hocam. Bir insan Allahu Teala'yı ne kadar çok tanırsa o kadar çok takvası artar. Yasin-i Şerif'ten bir önceki süremizin adı Fatır suresidir. Orada bir ayet var. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulema. Kulları içinde ancak alim olanlar Allah'tan hakkıyla korkar. Yani bir insan Allahu Teala'nın zatını, sıfatlarını, fiillerini bildikçe Allah'tan korkar. Allah'tan korkmak için bilmek gerekiyor. Zatını iyice tanımak gerekiyor. Sıfatlarını, fiillerini bilmek gerekiyor kıymetli hocam. Evet, takva çok önemlidir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede Rabbimiz takvayı anlatıyor. Bunlardan birisi Bismillahirrahmanirrahim. İnne ekremakum indallahi yetkakum. Sizin en keremliniz, en değerliniz, Allah katında en kıymetli olanınız takva sahibi olanınızdır. Bakın burada takvadan bahsediyor. Yine aynı şekilde Araf suresinde bir ayet-i kerimemiz var. Allahu Teala buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem'e kad enzelna aleykum libase yuvari sevatikum ve rişa. Ve libasu takva zalike hayır. Burada Allahu Teala takvayı elbise olarak anlatıyor. Ve libasu takva, takva libası, takva elbisesi zalike hayır, bu daha hayırlıdır. Elbise nasıl bizi örter? Takva da bu şekilde bizi örtecek. Yani hocam elbise bizi yağmurdan korur, soğuktan korur. Takva da bizi cehennemden koruyacak. Bir takım sıkıntılardan bizi koruyacak. Yine aynı şey bakın takvayı anlatan ayet-i kerimeler. Bakın bunlar hep kıymetli hocam takva ile alakalı ayet-i kerimeler. Tabi daha sonra ilimle birlikte kibirlenenler, ilmi amaç olarak görenler, araç değil de amaç olarak görenler ve belki de helak olup giden insanlardan da birkaç misaller vereceğiz. Yine aynı şekilde Allahu Teala hac yolculuğuna çıkacak olan mümin kullara azık edinmesi gerektiğini söylüyor. Bunu anlatırken hocam en hayırlı azığın takva olduğundan bahsediyor. Ve tezevvedu fe inne hayra zadi takva. Azık edinin, azıkların en hayırlısı takvadır. Yani takvasız yola çıkılmaz. Takvasız Allah'ın huzuruna gidilmez. Takvasız bu imtihan zor kazanılır. Allahu Teala bu takvayı yakalayabilmeyi bizlere nasip eylesin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.